Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Müge Anlı'da işlenen Şahap Örcün'ün kaybında yeni gelişmeler, suçlu arkadaşı Mehmet Ali Tunç mu, Şahap Örcün'e ne oldu? Haberimize geçmeden önce videomuzu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Müge Anlı'da Şahap Örcün'ün kaybında son gören Mehmet Ali Tunç iyice köşeye sıkıştı. Anlattıkları ile kafaları iyice karıştırdı. Anlattıklarından biri de etrafa borçları vardı, onun için kayıplara karıştı mı sorusu akıllara geliyor. Olay olduğu gün bir araba oraya gelmiş ama kamera olmadığı için görüntü yok. O arabayla mı kayıplara karıştı, gerçekten baraja atlamadı mı? Stüdyoda Mehmet Ali Tunç'a yaşıyor mu yaşamıyor mu sorusuna yaşıyor olabilir, kardeşiniz borcunu ödesin diyerek akıllara yaşadığını getirdi. Birbirlerinin elini bağladılar. Mehmet Ali Bey çok karışık ifadeler veriyor, olay nereye gidecek bilinmiyor. Ailesi Mehmet Ali Tunç'u suçluyor, kızı babama sen bir şey yaptın, çıkar babamı doğruları anlat diyerek ağladı. Bu kadar olaylar ortalığı karıştırdı. Evet arkadaşlar, sizce hangi ifadesi doğru, Mehmet Ali Tunç mu bir şey yaptı? Sizler de düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Haberimiz sona erdi. Videomuzu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşçakalın.